Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Türkiye, teknolojiler ve Kıbrıs. Teknofest Kıbrıs'ta başlıyor. bir Mayıs dört Mayıs tarihlerinde Teknofest Kıbrıs'ta düzenlenecek, çok büyük bir katılım olacak. Hadi sadece Türk tarafından değil, Rum tarafından da bayağı bir meraklı göz Teknofest'e gelecek. Adeta Rum'u çıldırtacak bir duyuru. Rum Yunan ikilisini çıldırtacak bir duyuru. Bekledim de gelmedin. Geldik geldik. Geldik. Hem de bu defa öyle bir geldik ki. İzle Sirtaki. O anlar içeren güzel bir görüntü. Teknofest Kıbrıs duyurusu işte böyle yapıldı.
Bekledim da gelmedin.
Sın gelebilirim.
Geldik elhamdülillah. Teknofest Kıbrıs işte bu güzel videoyla, anlamlı videoyla Rum Yunan ikilisine adeta aklınızı başınıza alın. Bekledim de gelmedin türküsüne bir gece ansızın geldik ama siz yoktunuz. bin dokuz yüz yetmiş dörtte nasıl geldiysek. Ey cücük Kıbrıs Rumları, ey Palikaryalar. C E Kalimera Palikarya, biz geldik. Türkler geri geldi. Diyeceğimiz günleri tekrardan kaşındırttırmayın. Gelürük. Haydi bakalım. Şimdilik Teknofest'e gelin Rum, Yunan. Biz Teknofest'teyiz. Gel. Gel de Teknofest'te yeni yeni yaptıklarımız boy boy tıpalara, Palikarya savarlara bakın da belki aklınız açık başınıza gelir. Ha şunu da söyleyelim. Kıbrıs'taki düzenlenecek olan Teknofest'te buradaki bazı değişik kafa sendikalar, sendikalar eylem kararı aldı. Boykot yapıyorlar. Gitmeyeceğiz. Teknofest'e gitmeyeceğiz. Aileler çocuklarınızı sizler de Teknofest'e götürmeyin diye o değişik kafalar boykot yapıyorlar. <laughs> Bir avuçlar onlar anca kendileri çalıp kendileri oynarlar. Onların yaptığı boykot anca kendi o cürmü kadar ateş olan yerde etkilidir. Biz hepimiz Teknofest'teyiz. Teknofest'te al bayrağımız dalgalanmaya devam. Geçiyorum İspanya. Dün İspanya'da, Portekiz'de, Fransa'da ve Avrupa'nın başka yerlerinde de küçük küçük ama esasen İspanya, Fransa ve Portekiz'de daha geniş çaplı elektrik kesintileri yaşanmıştı. Şimdi Madrid, İspanya'da elektrik geri geldi. Sevinç anları.
Zılgıt çekiyor da. Galiba zılgıt çekiyor birisi. O da bunlar kesin Türktür ha, zılgıt çekenler. Vay arkadaş. Evet, İspanyollar bayağı bir sevinçli. İspanyollar elektrik geri, elektriğin geri gelmesini böyle zılgıtlarla, sevinç çığlıklarıyla, alkışlarla karşıladı. İspanya'da dün yaşanan o büyük elektrik kesintileri daha ne oldu tam olarak çözülemedi ama işin içinde bayağı karanlık parmakların olduğu ortada duruyor. İsrail, Ziyonlar. İspanya, İsrail'e en sert tepki veren ülkelerden biri. Birçok projeyi iptal etmişti İspanya, İsrail şirketlerle yaptığı antlaşmalarda ve şimdi İspanya'da elektrikler gitti. Ve kimse açıklayamıyor niye gittiğini, neden gittiğini, nasıl gittiğini. Bir film yapmışlar. O filmde elektrikler, dünyada elektrikler gidiyor. Tabii bu filmde gösterilen yer ise Çin. Çin merkezli ve dünyanın her tarafında iki günlük elektrik kesintileri yaşanacak. Sosyal medya yok, elektrik yok. Durun orayı açayım. Bu filmde sosyal medya yok, elektrik yok. Tabii elektriği kesecekler ve elektriğin kesimi öncesi de dünyaya şunu duyuracaklar. NASA şu duyuruyu geçecek: güneş patlamaları yaşanacak. Güneş patlamalarından sonra ortaya çıkan o dalgalar, radyoaktif dalgalar dünyada elektrik akımını kesecek. Elektrik akımı kesilen dünyanın her tarafında karanlıklar yaşanacak. Bunu böyle yalan haberlerle insanlığa empoze edeceğiz. Aynı korona sürecinde olduğu gibi koronada da hani oluyordu ya, ne oluyordu? İnsanlara böyle bakıyorsun Çin'de, gene Çin'de yani. İnsanlar patır patır düşüyor yere. Bir anda gidiyor. Hani o videoyu, o anı gören herkes koronadan öyle bir korktuydu ki bu nasıl bir hastalık, nereden hemen bir hastalık, nereden çıktı, herkesin aklı başından gidiyordu. Ama işte günün sonunda koronanın nasıl bir insan eliyle hayvandaki o durumun alınıp dördüncü derece biyolojik laboratuvarlarda insanlara uygulanacak şekilde değiştirilmeye çalışıldığı ve o yönde bir olaylar silsilesinin olduğu ortaya çıktı. Birçok bilim adamı açıkladı. Bunda da bir benzer güneş patlamalarında, daha doğrusu güneş patlaması olmuyor. O zaten Allah'ın yarattığı bir şekilde güneş patlamaları her daim oluyor ama bunu karanlık kafalar, küre kafalılar insanoğlunu etkileme yönünde, kandırma yönünde yalan olarak kullanacaklar. Ha işte güneş patladı da ondan dolayı elektrikler kesildi. O radyasyondan dolayı elektrikler kesildi algısı oluşturacaklar. Bunu da sözde bilim adamları üzerinden dünyaya aktaracaklar. Misal NASA. NASA'yı kullanaraktan işte tüm dünyaya bu yalanı böylece yayacaklar.
Bir şeyler deniyorlar. Evet dostlar, bir şeyler deniyorlar. Allah bu zalimlerin şerrinden hepimizi korusun. Yani bu işin ucu İspanya'da başlar. Orada bir deneme yaparlar. Ardından tüm dünyada ve dahi onların kontrol altına alamadığı ülkelerde devreye sokmak için her şeyi yaparlar. Türkiye gibi. Allah korusun. Akhisar A D K G. Nedir bu? Açık deniz karakol gemisi. Türk yapımı savaş gemileri Romanya tarafından büyük ilgi görüyor ve Romanya'ya savaş gemisi teslim edilebilir. Evet, son dakika haber, Romanya basını bunu geçiyor. Romanya Türkiye'den savaş gemileri almak için işi daha da büyütüyor. Keseyin ağzını daha da açıyor. Hayırlı olsun. Biz üretiriz. Bizimle müttefiklik yapan ülkelere, iyi geçinen ülkelere göndeririz. Ama her öyle müttefikim diyen ülkeye de verilmez, o adım atılmaz. Bunlar üretilir. Maddi noktada Türkiye'mizin daha fazla üretmesi, daha fazla çalışan istihdamı, daha fazla ekonominin kalkınması, ekonominin ayağa kalkması için bu tür gemi satışları, İHA SİHA satışları olur. Akhisar A D K G Açık Deniz Karakol Gemisi, Karadeniz'de Romanya yolcusu. Şimdiden hayırlı olsun. Trump'ı çıldırtacak anlar. Fransa ve Kanada. O, ula, tamam, bu bizim teneke Macron. Bunu biliyoruz. <laughs> Sıfatından yandım. E bu, bu da Kanada'nın yeni başkanı. Çiçeği burnunda başkan adayı. Peki Trump niye çıldıracak? Çünkü Macron'un desteklediği aday Kanada'da kazandı. Aslında baktığımız zaman bu Mark Carney, Kanada'nın eski Merkez Bankası Başkanı. Bu çok güçlü bir aday değildi Kanada'da. Fakat Trump'ın açıklamaları, işte Kanada'yı elli birinci eyalet yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım açıklamaların ardından adamın oy oranı sıfıra yakınken bir anda ikili basamaklara çıktı ve Kanada'da seçimi kazandı. Olmayan olaylar oldu. Trump, <laughs> sarı kafa Trump deliye dönecek. Nasıl olur da beygirsiz makaronun adayı Kanada'da başkan olur? Aha oldu. Hadi bakalım. Trump, sana diyoruz. elli bir Kanada, elli iki Fransa. <laughs> Plakayı tak. Amerika'nın eyaleti yap. Yakışır sana. Hadi. Hadi sarı kafa. Yiyin birbirinizi. Amerikan basına devam ediyorum. Amerika'da olaylar karışık karışık gidiyor. Yemen'de görev yapan Henry Truman uçak gemisinden bir tane uçak cumburlop denizin içine düştü. altmış milyon dolarlık F on sekiz E savaş uçağı gemiden düştü. Durduk yere. Nasıl gemiden düştü? Yani uçarak geldi indi değil. Geminin üzerindeyken düştü.
İddia şu. Husiler füze saldırısı yaptı. Füze saldırısı etrafında bu uçak gemisi kendisini korumaya aldı. Ani gelişen füze saldırısında uçak gemisi kritik böyle dönme manevrası yaptı. O dönme manevrası sırasında manevra yaparken hızlıca uçak üzerinden kayıp aşağı düşüyor. Amerikalı personeller tabii uçağı herhalde bağlamamışlar, kancalamamışlar ya da ne bileyim ben gerekli tedbir alınmamış ya da hangara indirirken uçak kayıyor. Ama yaşanan süreç bu. Yemen'deki İran destekli Husiler, aferin la aferin böyle olun. Ha ne kadar da bize yaptığınızı unutmasak da, Türk şehitliğini yakıp yıktığınızı unutmasak da, bu da zalime bu zararı verdirmeniz de bravo, böyle devam edin diyoruz. Ama Yemen'deki o Husilerden de Türk şehitliğini yakıp yıkmanın da hesabını soracağız. O da ayrı bir pencere. Fakat şimdi Johnny'lerin uçakları güzel. Hani bir de şu gemiyi vursalar var ya, daha vuramadılar ama belki bir gün tutturuverirler. İran, Yemen'deki Husilere iyi bir şeyler gönder la. Zımpırto. Kaydırık kuyduruk füzeler gönderiyor, adamlar vuramıyorlar. Neyse. Amerika'da uçak gemisi, Amerikan uçak gemisinde bir uçak denize çakılıverdi. Fransız basınında manşet. Dünya ülkeleri hunharca silahlanıyor, deliye döndü. iki nokta yedi trilyon dolarlık silahlanma. Fransız haber ajansı France yirmi dört bu haberi geçti sevgili dostlar. iki nokta yedi trilyon dolar. Uh, uh, uh. Bu Rusya-Amerika arasındaki soğuk savaş döneminden bugüne gerçekleşen en büyük silah satışı. Yani küresel silah sanayinde inanılmaz satışlar var. Türkiye'de biz de bu silah sanayinden payımızı alıyoruz. Özellikle İHA SİHA alanında çokça satışlar yapıyoruz ve yüz elli beş milimetre topçu mühimmatı, top mermisi satışında Türkiye bir numara dünyada. Amerika'da fabrika kurduk. Avrupa'da fabrika kuruyoruz. Türkiye'deki fabrikalar harıl harıl topçu mühimmatı üretiyoruz ki çok çok büyük oranda bu işler bizim elimizde. Biz de hazırlanıyoruz. Dost kardeş ülkelere de hazırlanıyoruz. Bir de bize müttefiklik yapan o sözde ülkeler var. Onlara da böyle hadi alın size de paranızı verin. Dolarları verin, euroları verin, size satalım. Çünkü ekonomiye katkı bağlamında o işi de yapıyoruz. Haydi bakalım. Fransa dünyada bir kıvılcım koptu mu her taraftan ateşler yükselecek diyor. Amerika'dan Çin'e, İngiltere'den Afrika'ya. Orta Doğu zaten Türkiye bizim etrafımız yangın yeri. Bize atmaya çalışıyorlar, bize o yangını bulaştırmaya çalışıyorlar. Allah korusun. Türk devlet haklı, her türlü tedbiri alıyoruz. Yolumuza ilerlemeye, ilahi kelimetullah yolunda hedef Kızıl Elma demeye devam. Barzaniler, Neçirvan Barzani'nin ve onların tabi askerleri peşmergeler olarak adlandırılıyor. Kuzey Irak'ta saldırı, peşmergelere saldırı, beş peşmerge, Y P G, P Y D, P K K onların türevlerinin saldırısı sonucu yaralandı. Kamikaze drone kullanaraktan peşmerge askerlerine saldırı yaptılar. Bu peşmerge askerleri Türk ordusunun yanında görev yapıyordu Kuzey Irak'ta.
Peşmerge'yi hedefe koydular. Sebep? Çünkü Barzaniler Türkiye ile beraber, çünkü Kuzey Irak yönetimi Türkiye ile beraber, Türkiye ne derse o adım atıyor. Onu engelleme, ortalığı karıştırma kendileri bilirler. Talabaniler, Y P G, P Y D bu noktada birinci kırmızı nokta. Birinci hedef işareti. Onların bu yaptığı saldırılar elbet daha da güçlü şekilde cevabını alacaktır. Bizler Suriye'de de Irak'ta da bizim yanımızda olan Türkler, Kürtler, Araplar her daim ve dahi bizimle beraber olan herkes de bu zalimlerin hakkından gelmeye devam edeceğiz. Devletim var olsun, milletim sağ olsun demeye devam. Kuzey Irak'ta Türk ordusunun yanındaki peşmergelere saldırı. Aslında bu onlara bir nevi gözdağı. Türkiye'nin yanından ayrılın, uzaklaşın, bizimle beraber olun. Türkiye'nin yanından ayrılmazsanız, Türk devletini desteklemeye devam ederseniz sizlere saldırımız artacaktır. Ey Neçirvan, ey Barzaniler diyor Y P G, P Y D, Talabaniler. Tabi arka planda da İsrail, Amerika, Fransa, Avrupa. Türk devleti onların topunun hakkından gelecek planlamalar Allah'ın izniyle bizler de adımlarımızı o minvalde atıyoruz. Barzaniler sıkıntı yok. Sizler yanımızda olmaya devam edin. Türk devleti hepinizi, hepimizi korur ve dahi adımlarımızı ona göre şekillendiririz. Devam. Ve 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 Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan İtalya'da İtalya Başkanı Meloni'nin daveti üzerine İtalya Roma'ya giden Sayın Erdoğan böyle karşılandı. Karşılamadan o anları görüyorsunuz. İtalya'da Cumhurbaşkanı Erdoğan, İtalyan Başbakanı Giorgia Meloni tarafından Villa Pamphili konutunda, resmi konutta askeri törenle karşılandı. Türkiye-İtalya arasında dördüncü hükümetler arası büyük antlaşmalara bugün itibariyle imzalar atılıyor. Türk teknolojileri, İtalyan teknolojileri daha da gücünü birleştirecek. Bu sıradan bir hamle değil. Sayın Erdoğan İtalya'da Meloni tarafından büyük törenle karşılandı. Bu Türkiye'ye verilen önemi gösteriyor İtalya tarafından. Çünkü İtalya özellikle insansız yapay zekalı İHA SİHA teknolojileri alanında Avrupa'da öncü olmak istiyor Türkiye'nin yardımıyla. Bu noktada İtalya'nın havacılık devi Türkiye Baykar firması tarafından satın alınmıştı. Ve şimdi Sayın Erdoğan'ın İtalya'ya yaptığı ziyaretle beraber İtalya, Türkiye ortak İHA SİHA üretimi ve dahi helikopterler ve dahi savaş jetleri, insanlı savaş jetleri, insansız savaş jetleri. La bir de bakmışsınız ki İtalya, Türkiye ile beraber Kaan Savaş Jeti projesine yer almak istediğini duyurabilir. İtalya, Türk jeti Kaan Savaş Jeti projesine yer almak istediğini duyurabilir. Bu tarihin dönemeci olarak bugün itibariyle noktanın atıldığı gün deriz. Bu öyle böyle bir karar olmaz. Öyle böyle bir durum olmaz.
Haydi inşallah diyelim. Dün de dediğim gibi İtalya kara kaşımıza kara gözümüze değil, biz de İtalya'nın sarı kaşına sarı gözüne değil, milli menfaatlerimiz noktasına adımlarımızı atıyoruz. O kadar. Ve işte heyetler arası görüşmeden ilk kare böyle kamuoyuna paylaşıldı sevgili dostlar. Türk heyeti, İtalyan heyeti, hani burada alınacak kararlar önümüzdeki yılların Türkiye-Avrupa arasındaki ve Türkiye-İtalya arasındaki şekillenecek durumun ortaya çıkacağı bir meyve olacaktır. Burada alınan kararlar önümüzdeki yıllarda Türkiye ve İtalya'yı Avrupa'nın taşıyıcı ülkeleri haline getirecektir. Haydi inşallah diyelim. Avrupa Türkiye'ye daha çok bağımlı hale gelecek İtalya üzerinden. Ama burada ya dikkat çeken detay var. Ya Meloni abla, tamam <laughs> toplantı yapıyoruz, kararlar alıyoruz, iyi hoş da ya bunlar ne Allah'ını seversen. Ya bunlar ne? Cıplak cıplak heykellerin önünde reisi Türkiye heyetini oturttun. Neyse. Neyse. Biz menfaatlerimize bakalım. Ev sahibi bunlar. Biz misafiriz. Ev sahibi misafiri böyle ağırlıyor. Böyle bir yerde ağırlıyor. Belki onlar için çok anlamlı bir yerdir. Belki tarihi kararların alındığı bir mekandır. Belki oradaki heykeller onlar için çok önemli kişilerdir, liderlerdir. İtalya, Türkiye. Büyük zirve, kararlar alınıyor. Büyük antlaşma ilerleyen saatlerde ortaya çıkacaktır. Ben de sizlere detaylarını anlatacağım inşallah. Ne diyoruz? Türkiye her yerdeyiz, her taraftayız. Şimdilik haberler bu kadar. Yeni konularda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun dostlar.